Evet. Şimdi bakın. İlk sıramızda renkli olan yer var. Şimdi kırmızı birleşmiş. E, B, T, Et, B, U, Sut.
E, B,
Bakın şimdi burada ne yaptık biz? 2 ile 3'ü birleştirdik.
Usu,
İ, tip,
Tip,
Bet, E.
Bet,
Bakın şimdi burası biraz farklı. Ortada E var. Bunu nasıl okunacağız? Hani biz Türkçe'de mümin diyoruz ya. Mümin. Orada bir hıçkırık gibi. Yine Ayhan abinin bir ifadesi var. Orada dedi ki hocam hıçkırık gibi yapıyoruz ya dedi. Onun gibi bir şey dedi. Tuttu yani. Hani mü, be, be, heh, be, ti.
Bit, bitti, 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 betti,
Heh, yukarıya doğru bir vurdurma sanki böyle.
betti,
B, ti. Evet. Bet, u.
bet, u,
Biz, ti.
ti,
Ti, bet.
ti, bet, bet,
Ti, bet. T, bit.
bit,
Teb, ti.
te, ti,
Tup, T.
te,
Peki Burak devam edelim burada.
Şeyden kaldığımız yerden.
Hı, benim kaldığım yerden devam et.
Sah. T.
Sah, evet.
B. Seb.
Seb, ha, güzel.
H.
Bakın burada yok şu an. Bu örnekte birleşme yok.
B. H.
Heh, evet.
S.
B, H, S, güzel.
Eb.
Altta.
İb.
Heh, İb, has.
Has.
Evet. Takip edelim arkadaşlar.
B. E. Hab.
Evet. E, hab.
Hab.
Hı hı.
B, H,
Ha. Tip.
Ha, tip.
Hatip,
Hu. Hut. B.
Hut, B.
Hutbe,
E.
Hareke.
U,
Uh.
Uh, ti.
T.
Uhti,
Güzel.
H. B.
H, B,
Evet.
Cuk. Cuh. T.
Evet.
Zuchte,
Uh. B.
Bağlama yok burada da bakın. Birleştirme yok. Tek tek okuyacağız.
U. H. B.
Güzel.
H,
Cüt.
Üstün.
Cet. Bu.
Evet. Çok güzel. Sezai abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
En üstten başlıyoruz şu an.
E, E bit.
En üstten. Şurada birleştirelim.
E bit.
Hayır.
E T.
Ep, T. Heh, şimdi oldu.
E T.
Evet.
Et bi.
Evet.
Usit.
U.
Usut.
Çok güzel.
İ Teb.
Altta.
Tib.
Çok güzel.
İ Tib.
Tamam. Şimdi ikinci sıra.
B.
Bağla.
Bet.
Bet.
U.
U değil.
E.
E. Güzel.
Bet E. Bet E.
Evet. Bunu hıçkırık gibi yapıyoruz ortadakini.
Bet E.
Hı hı.
B, E,
B.
B.
B. T.
Güzel.
Bet U.
Hı hı.
Bis T.
Çok güzel. İki nokta.
Si.
İki nokta.
T.
Hı hı.
Bet.
Evet.
T. Bit.
Evet.
T.
Bağla.
Teb. T.
Güzel.
Tub. T.
Çok güzel. Gökhan abi.
S
Bağla.
S, H,
Sah. Sah B.
Bakın ben bunu söylemeden siz zaten yaptınız. Mesela bunu sehbe demediniz. Neden? Çünkü H kalın bir harf olduğu için kendinden önceki harfi kalınlaştırdı. A'ya çevirdi. Sahbe.
Sah.
Mesela bizim H'miz gelecek. H harfimiz var. En son harfimiz. O olsaydı sehbe diyecektik.
S, B,
Şimdi bu sahbe. Doğru. Okunuş gayet güzel. Evet. Devam.
Seb. Ha.
Evet.
B.
Hı.
B.
Bağlama tek burada. Tek tek okuyacağız.
B. B. H.
Burada bağlama yok. Tek tek.
B.
B, H, S,
H. T. S.
Hı hı.
I.
Bağla.
İp.
Heh.
İ, Has,
İ.
Evet. İp.
İp. H.
Bağla.
İp.
F.
Has.
Heh. İbhas.
İp.
Evet.
Has.
Devam.
E. H.
Kat. Sondakine.
E, Hap,
Ba.
E.
Hab.
Hab.
E. Hab.
E, Hap,
Evet. Ehab.
E. Hab. H.
Hı hı.
H.
Hasip,
Tip.
Tip.
H. Tip.
Evet.
Hu.
Bağla.
Hatip, Hatip,
Hut.
Hut.
Bu. Hut.
Hut.
B.
Heh, hutbe.
Hut. B. U.
Kat şimdi. Hırıltılı.
H.
Kat ona. U'yu.
U.
Uh.
T.
T.
Çok güzel.
E
Kat.
H
Evet.
H B
Çok güzel.
H
Harekesi Ç, H değil. Noktası altta.
U pardon Cu
Cu. Kat şimdi.
Cuh Cuh Tu
Cuh. Cuh.
Cuhte
Hı hı. Cuhte.
U
Burada katma yok. U.
U
Heh. Hırıltılı. U.
H H B
H. Güzel.
C
Kat şimdi.
Cet Cet bu.
Cet. Evet, çok güzel. Harikasın maşallah.